Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gezeceğiz.
Bugün bugün Şevval bizimle beraber.
İstanbul'a geldim arkadaşlar. Heyecanlıyım.
Nereye gidiyoruz?
Gülhane diye düşünüyorum. Ama her an değişebilir bu durum tabii ki de. Çünkü yanınızda Ceren Sarısoy varsa.
Ama bu kalabalık, bugün cumartesi, o yüzden bence Gülhane mantıklı.
Nereye gideceğiniz hiçbir zaman belli değil.
Ama oturamayız, biraz yürüyeceğiz gibi duruyor. Arkadaşlar bizim bu tarzlar şaka mı?
Atomu parçaladım.
Arkadaşlar şimdi biz e, şu anda Vezneciler'de indik. Şevval'in gelecekteki okuluna gitmeye karar verdik.
Okuluma gidiyoruz.
Arkadaşlar burası da benim okulum. Şurası İstanbul Üniversitesi. Su bilimleri.
Ben size geldiğimde buraya geliyoruz. Ezberledim burayı.
Şimdi geldik. Fen Edebiyat Fakültesi burası. Ve dil bölümleri de burada var. Sen ne bu? Fransız dili mi istiyordun?
Evet, Fransız dili tercümanı. Sen seneye buradayım. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar şuraya yedi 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 koyuyoruz şimdi.
yedi yedi yedi. bir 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 üç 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 artık hangisi?
Arkadaşlar bugün e, Şampiyonlar Ligi finali varmış. Ve bütün yabancı insanların üzerlerinde formayla beraber gittiğini görüyorum. Bir tanesi Inter City, bir tanesi Manchester.
Ama herkes Manchester.
Manchester City miydi? Hayır, bence herkes Inter'ni görmedin mi? Inter.
Manchester. Mavi forma Manchester.
Maviler Manchester mı? Ben bu kadar cahillik.
Seninki lacivert.
Mesela bir tane daha kişi geliyor şimdi bakın. <laughs> Adam bu arada videoma çıktı arkadaşlar, gördüm. Ve hepsi yabancı. Bir tane Türk'ün üzerinde görmedim formayı.
Ya Türk nasıl alsın yüz bin lira bile?
Gerçi ama hayır hayır ondan değil. Niye bir insan zaten Türk olup o takımı tutsun ki?
Niye tutmadın? Tutsun. Niye tutmasın? Yabancılar Ligi'nde
Ya tutar ama nadir yani. Burada da görmeyiz ki onu.
Ben istese de. Paris.
Şimdi Burger'a geldik. Burger'dan yemeklerimizi alacağız. Sonra Gülhane'ye gideceğiz. Şu anda Burger'dayız. Şevval'in bizden nasıl daha pahalı menü aldığına bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar
Pahalı değil. O an düşünmek için zamanım yoktu.
bu iki kişinin menüsü. Şu iki kişilik yüz yetmiş beş T L tuttu. on Haziran iki bin yirmi üç güncel Burger King ikili menü iki tane yüz yetmiş beş. Şevval.
Bir Big King yüz otuz iki ama soslar da var.
Evet. Bir de sos.
yüz.
Yani Big King ne kadarmış?
yüz on normalde. yüz on.
Aynen yüz on T L'ymiş. Not düşüyorum.
Evet, büyüttüm bile.
Hak ettik. Arkadaşlar iki bin yirmi üç çok kötü. Fakiriz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yemeklerimizi aldık.
Arkadaşlar yine Türklüğümü konuşturuyorum yani.
Al işte McDonald's diye diye al.
Ama nereden aldık yemeğimizi? International McDonald's.
Evet. Arkadaşlar Türk yoktu.
Arkadaşlar biz de Türk değiliz.
Ela bir daha söyler misin? Arkadaşlar Ela kendi ülkesinde bu international ülkede kendi Suri gibi hissediyor.
Hayır arkadaşlar, international e, ne diyecektim ya? Yerde ben Suriye'yim arkadaşlar.
<laughs>
Afganistan'da.
Peki hangisini seçiyorsun Ela? Suriye'yi mi Afganistan'ı mı?
Bence Suriye.
Arkadaşlar böyle ırkçılık yapmayalım ama çok ayıp ya.
Ne ırkçılığı ya?
Kanalımda ırkçılığa yer yok.
Az önce on saat yüzde.
<laughs> Hayır ama ben de ben de fakirlik açısından kendimi öyle hissetmedim değil yani biraz.
Şov yap.
Arkadaşlar hava çok güzel. Buraya ama hafta sonu kesinlikle gelmenizi önermiyorum. Çünkü çok kalabalık ve çok fazla turist var.
Ve bugün maç günü.
Aynen bugün maç, maçtaki insanlar da niye buraya gelmiş onu da anlamadım ama.
Abla abla bir şey diyeceğim. Ben dişlerimi taktırdığımda buraya gelmiştim. Sen bana parça çukur dondurma almıştın diye.
Hatırlamıyorum ama hatırlıyormuş gibi.
Bu arada e, şey e, aklıma geldi.
Ben hatırladım.
Canan ablanın ben elbisesini Begüm Şevval'e attım mezuniyette giy diye.
Aa.
Evet, güzel ki.
Hayır o değil o. Ben de o sandım ama değil o.
Ama güzel elbiseydi. Ben beğendim onu.
Uzun kollusu gördüm ben o elbiseyi.
Halamdan alayım onu.
Evet güzel yakışmış.
Kollarını keserim.
Buradan Canan ablaya da selamlarımızı. <laughs> Gerçekten ko Koreliler annyeonghaseyo.
Artık halam da öğrendi. Esra annyeonghaseyo.
Onlar Koreli değil.
Allah seni.
Ben ne yapayım Koreli? Böyle teşekkürler arkadaşlar.
Ben bir kere Koreli birine annyeonghaseyo dedim ve benim yüzüme bile bakmadı.
Çünkü Şevval bir ara gördüğü her Koreli'ye laf at. Allah çok laf atmaya çalışıyor.
Ama konuşmak istiyorum.
Şurada yere batan sarnıcın sırası var. Bakın şuraya kadar gidiyor. Nerede kavga çıktı?
Bir şeyler kırıldı.
Hani be?
Şevval'in olayları.
Arkadaşlar Şevval İstanbul'da e, yaşamadığı için her bir şeyi sesli kavga zannediyor.
Hayır vallahi bir şey yok. Esra duymadım.
Ya yere bir şey düşmüştür. Ne kadar normal. Şu sıraya bakın.
Yani yabancı
Şu sıraya bakın. Ta nereye kadar gidiyor? Yani şimdi normalde ben de aslında burayı görmek istiyorum ama hafta sonu gelmek çok saçma.
Her zaman kalabalık.
Hayır, yani hafta içi bu kadar değil. Hafta içi erken saatlerde geleceksin.
Bir şey diyeyim mi? Buradan kaynak gelirsem
Şuna bakın. Çok fena.
diyeceğim ki hello hello hello.
Evet, Ceren ablanın bir kilo patates alıp içeceğini ayran alması.
Çünkü diyet.
En nefret ettiğim şey arkadaşlar böyle yemek yemek. Ben de yemek
Esra kraliyet ailesinden geldiği için.
Hayır, daha siz böyle oturamıyorsunuz. Masa yok falan.
Nasıl bir hazırlanış? Bak yarısı ekmekte, yarısı dışında.
Biz de almadık mı böyle?
Bu işletmeye bir puan veriyorum.
Sınavıma sekiz gün kaldı. Ya ben geleyim burada güler gibi. Lütfen.
Bugünkü konumuz hayatta en gıcık olduğumuz insan tipi.
Yalan söyleyen. Ve egolu. Tırnak yiyen. Nefretlik.
Yavaş yiyen.
<laughs>
İskele çiğneyen mesela.
Niye üstüne alınır? Tırnak yiyen ve şapırdatan insan.
Böyle kişilik olaraktan bahsediyorum.
Esra var ya. <laughs>
Ben söyleyeyim mi? Ben kesinlikle kendini beğenmiş insanlardan hoşlanmıyorum.
İşte o herkesin hoşlanmadığı. Kendini beğenen insanı kimse hoşlanmaz. Kararsız insan.
Ha, bir de yavaş.
Hiç sevmem. Ben.
Esra mesela tahammülüm yok.
Esra hem kararsız hem yavaş.
Bak gerçekten tahammülüm yok.
Bir fikriniz var mı? Ama mesela sabah bir şey evet der, akşamına hayır der. Böyle çok değişken.
Ve benim akşamına hayırdır ama sabahına evet olur. Ama o kararsızlık değil, o dengesizlik oluyor.
Yani şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak?
Bana bir tane versene.
Önce böyle sonra böyle.
Tavuk burgeri. McDonald's'taki de her şey küçük. Küçültmüşler. Bak burger'ın kova boyu.
Standart boy şu an bunlar.
Zaten içinin yarısı boş. Ve izledim. O böyle döküyor ya. Bir tanesini küçüğüne de aynı şeyi yapıyor ve hepsini alıyor. Buna da aynı şeyi yaptı, hepsini aldı. Ve artı yirmi dört lira şu büyük boy. Bu arada ben yine diyetteyim. Yine Esra ile buluştuk biliyorsanız.
Bu nasıl bir diyet?
Bende de şöyle bir var arkadaşlar. Bozduğumu tam bozuyorum. Yapacak bir şey yok. Ama dışarıda yani diyet yapmak çok zor. Yiyecek bir şey yok.
Bu ağaç ne ağacı? Zeytin galiba.
Bu da zeytin ağacı niye olsun ki?
Yaprakları ona benziyor. Bilen yoruma yaz. Hayır, zeytin ağacının gövdesi bu kadar kalın değil.
Bilen yoruma yazsın ama ağaç görünmüyor.
Ben uyduruyorum. Sanki çok ağaç bilgim var.
Ben.
Burada küçük küçük top bir tane. Kızılcık.
Kızılcık böyle kısa olmaz ki.
Evet, daha uzadı. Daha yeni.
Hayır, bu hep böyle. Modeli bu. Bodur ağaç.
Modeli bu. Bu Japon ağacı bence.
Evet, kısa ağaç bu. Aa.
Japon ağacı olabilir. Onlar böyle değil.
Anne!
Beyaz bir şey ısırdı beni.
Bir şey olmaz bebeğim.
Sen de mi ısırdı?
Ya bir şey olmaz.
Beyazlar pire oluyor genelde.
Burada pire ne arasın ya?
Şevval pire ısırırsa bir kötü olur.
Yurt dışında en çok gitmek istediğin şehir.
Kore. Şehir.
Ben söylemek istiyorum Avusturya.
Şehir de benim.
Evet.
Helsinki.
Benim Paris.
Helsinki'ydi galiba.
Paris'e hiç gitmek istemiyorum arkadaşlar.
Orada bir göl var ya böyle. Orayı istiyorum.
Ya Paris bana o kadar çekici gelmiyor.
Benim Amsterdam.
Ben de.
Enişten, eniştendan dolayı.
Amsterdam çok güzel, Hollanda arkadaşlar.
Evet.
Herkes de oraya gidiyor. Ne varsa orada. Ama evler çok iyi.
Bak burada bunu kaydediyoruz. Herkes bir şey söylesin. on yıl sonra bir şey olsun. Benim bir de Londra. Londra'ya gitmezsem çok içimde.
Evet, bu olabilir.
En çok öğrenmek istediğiniz dil.
Ben İngilizceyi kendi dilim gibi konuşmak isterim.
İngilizce dışında, İngilizce zaten
Hayır ama kendi dilim gibi yani o kadar akıcı mesela. Hiç anlamadığım sıfır bir şey.
native.
Bence aksan.
Ne?
Native.
Ha, aynen. Ama yani akademik seviyede de bileceğim yani böyle. Bana yarayacak yani. Öyle istiyorum.
İngilizcem şu an gayet iyi seviyede. Sadece konuşmam pratik yapmam.
Evet işte akademik diyorum. Onun dışında herhangi bir dile ilgim yok ya.
Benim Fransızca.
Yani Fransızca güzel bir dil ama yani
Bir de İtalyanca'yı çok öğrenmek istiyorum.
Fransızca. Ben, ben Fransızca diyorum İtalyanca değil.
Fransızca kaba ya.
Evet. Çok öğrenmek.
İspanyolca falan olabilir kibar.
İspanyolca hiç sevmiyorum. Ben İspanyolca da sevmiyorum.
Çok güzel. Manyak.
Hiç ilgimi çekmiyor İspanyolca. Çünkü filmlerde gösterilen çok iğrenç bir şey.
Ha evet.
Arkadaşlar çok turist var buralarda biliyor musun? Hiç Türk yok.
Ve çoğu İngilizce bilmiyor.
Aynen.
Çünkü neden Arap?
Yani neyine güvenip geliyorsunuz o
Bence gerçi Araplar bizden daha iyi İngilizce biliyor bu arada. Bak o konuda bile eksiyiz.
Arabi.
Yani ben anlamıyorum. Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Senin ne olmakta. Arkadaşlar bizim köyde bir tane mescitte bir tane abi var. O yılanı görünce o kadar çok zıplamıştık çok komik. <laughs>
Ama bir de yılan da şöyle bir şeydi bu arada.
Ama hayır, yılanı o görmedi. Annem dedi ki yılan. Onu böyle bir zıpladı böyle. Ben var ya bir şoka girmişim. Ben resmen Allah katına kadar. <laughs> Burada da ona da selam gönder.
Değil mi?
Hayır ağaç kabuğu.
Şevval dilek dile kuş sıçmış.
Hayır ağaç kabuğu düşmüş.
Allah bütün üniversiteyi kazanayım.
Ha, o ne lan?
<gasps> Böcek mi? Değil, değil. Ot ya, kabuk.
Kuş.
Fotoğrafa ne oldu?
Ya.
Arkadaşlar işte gerçek kuş sıçmıştı.
Ya abla sil şunu ya.
Ela dilek dile. <laughs>
Ya abla.
Bir şey söyleyeyim mi? Söylediniz söylediniz.
Ya.
Islak mendilimiz kalmadı.
Ya benim kısmetim Ela'ya geçti. Kusacağım.
Abla olmak böyle bir şey. Arkadaşlar mini minnacık bir papatya. Bakalım seviyor mu sevmiyor mu yapıyoruz.
Şurada daha güzelleri var.
Şimdi seviyor sevmiyor yapacağız arkadaşlar.
Hadi.
Seviyor çıktı.
Arkadaşlar ben ablam geldi yüzünden anlayamadım.
Evet ablam geldi bir şeyler.
O yüzden yeni başladım.
Hayır ya. Esa hayır seninki sayılmıyor. Şu an sevmiyor yani kusura bakma.
Of.
Seviyor.
Sevmiyor çıktı işte. Yalan. Ben bir tane daha yapacağım.
Ya ooo seviyor çıkana kadar yapamamak yasak.
Zorla seviyor çıktı. Arkadaşlar sev... Ay.
Ben de yapacaktım, ablam kabul etmedi.
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor.
Kabul olmuyor ki. He aynen. Evet arkadaşlar burası Sarayburnu Parkı. Bakın yeni düzenlendi. Şimdi göreceğiz.
Buraya gelseydik keşke.
Evet buraya da gelebilirdik ama burası çok uzak. Arkadaşlar Galata Port'a üç tane Rus gemisi yanaşmış. İnanılmaz.
Aa, savaş, Fransız bayrağı ne alaka? Savaş gemisi.
Evet bu o. Hayır bu o değil, Fransız.
Niye Fransız?
Bu bizim değil. Gitmiş bizimkisi. Bizimkisi bunun.
Ama Türk bayrağı mı var?
Bizimkisi bunun var ya beş katı falandı. Arkadaşlar Sarayburnu aile çay bahçesi yapmışlar ve o kadar güzel ki. İnsanlar oturuyor burada. Bakın böyle masalar var.
Ay denize limon sonra kavun. Evet.
Ay, çikolata ne kabul ya?
Evet tamam. Şunlar yere düştü.
Arkadaşlar şuna elli lira verdik. Yani ve Galeta marka.
Ben almayalım demiştim.
Ünlü, benim bildiğim ünlü yani.
Devir ekonomi de.
Belki çakması olduğunu bil ol olabilir. İnsan bir düzgün koyar. Üstüne üstelik Şevval'inkini kırık külah. Kırık külah dondurma koymaya çalışıyor. Yani şu elli liralık bir şey mi yani şu an? Bak çok sinirleniyorum böyle şeylere ya. Yani bir şeyin parasını iki katı alıyorsan ona göre davran. Bir tek ben mi sinirleniyorum?
Ben sinirlendim de şu an tatamıyorum.
<laughs> Yani artık var ya hem kalite düştü hem de para arttı.
Fantastic.
Yeter, bütün videolarında bu yani.
Arkadaşlar. Acıların çocuğu Şevval yorgunluktan ölüyor.
Aa bunu şey.
Esra'nın beli tutulmuş. <laughs>
Gerçekten.
Beli tutulmuş. Ela da zaten öldü yani biraz.
Sen gel son.
Arkadaşlar geberdim resmen.
Şu güzel manzara eşliğinde evimize döneceğiz. Arkadaşlar en sağlam gördüğünüz gibi beni. Çünkü ben yürümeye çok alışkınım ve bu yola çok alışkınım.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bitiyor mu video? Bir daha Mauro Icardi'nin canısına içecek.
Sayın yolcularımız, gelecek tren sekiz araçlıdır.
Abone olmayı.
Peronda bulunan kırmızı bölgelerden trene daha rahat binebilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kızı bin abone yapıyorsunuz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.